Rüya Defteri kanalına hoş geldiniz. Bugün pek çok kişinin merak ettiği ve farklı anlamlara sahip bir rüyayı ele alacağız. Rüyada yılan görmek. Yılan rüyalarda hem olumlu hem de olumsuz anlamlar taşıyan güçlü bir semboldür. Rüyanızda yılan görmek, tehlike, korku, düşmanlık veya gizli tehditleri simgeliyor olabilir. Çevrenizde size zarar vermek isteyen birinin varlığına işaret edebilir. Ancak yılan aynı zamanda bilgelik, dönüşüm ve güç anlamına da gelir. Rüyadaki yılanın rengi, büyüklüğü ve davranış şekli yorum açısından büyük önem taşır. Siyah yılan görmek, gizli düşmanları ve belirsizlikleri temsil eder. Yeşil yılan, yeni başlangıçlar ve içsel gelişim anlamına gelir. Beyaz yılan, temiz niyetler ve iyi haberlerin habercisidir. Yılanın sizi ısırması, hayatınızda önemli bir değişimin veya uyarının işareti olabilir. Eğer rüyanızda bir yılan gördüyseniz, yaşadığınız olayları ve hislerinizi göz önünde bulundurarak yorum yapmanız önemlidir. Unutmayın, rüyalar bilinçaltımızın bize verdiği mesajlardır. Rüya tabirleri hakkında daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.